Çoğunluk yapıyor yanılgısı. Pek çok insanı din ahlakının gereklerini yerine getirmekten alıkoyan sebeplerden biri, bu kişileri içinde yaşadıkları toplumun kendileri hakkında ne diyeceğine, ne düşüneceğine bağımlı hale getiren insanlara tapınma dinidir. Bu batıl din gücünü çoğunluk yapıyor yanılgısından alır. Çünkü bazı toplumlardaki insanların büyük bir bölümü insanlara tapınma dininin batıl yaşam şeklini benimsemiştir. Bu da genelde babadan oğula geçen, kimsenin itiraz etmeye gücünün yetmediği batıl bir gelenek haline gelmiştir. Ve bu kişilerin toplumun sayısal çoğunluğunu oluşturuyor gibi gözükmeleri diğer bazı insanları da yanlış yönlendirmekte, onları haksız çoğunluğun yaşadığı hayat şeklinin ve uydukları kuralların doğru olduğuna inandırmaktadır. Oysa Kuran'da Allah Müslümanlara şöyle emretmektedir. Maide suresi kırk dokuz. Kovulmuş şeytanın şerrinden Rabbim sana sığınırım. Aralarında Allah'ın indirdiğiyle hükmet ve onların hevalarına uyma. Allah'ın sana indirdiklerinin bir kısmından seni şaşırtmaları için onlardan sakın. Ayette de bildirildiği gibi Allah insanlara, haksız çoğunluğa ve onların heva yüklü kurallarına uymamalarını emretmektedir. Din ahlakının gerçek manasını kavramamış olan bu insanlar, dünyada Allah'ın emirleri dışında tüm insanların uyması gereken bir takım kurallar olduğu yanılgısına kapılır. Her insanın da bu kurallara uymak zorunda olduğuna kendilerini inandırırlar. Toplumun bireylerini hoşnut etmeyi kendilerince en zaruri görevlerden biri olarak benimserler. Bu nedenle toplumun başkaları ne der, insanlar nasıl değerlendirir, ne düşünürler, benim için iyi desinler, akıllı, zeki desinler, zengin, cömert desinler, benim hakkımda şöyle düşünmesinler, şunu demesinler, böyle konuşmasınlar gibi kısır döngüye dönüşmüş mantıklarının içinden çıkmayı başaramazlar. Oysa çoğunluğun yönelttiği hayat şekli, uydukları sahte kural ve yaptırımlar insanları doğruya yöneltmez. Aksine Allah Kuran'da çoğunluğa uymanın insanı yoldan saptıran bir tehlike olduğunu şöyle haber vermektedir.
Kovulmuş şeytanın şerrinden Rabbim sana sığınırım. Yeryüzünde olanların çoğunluğuna uyacak olursan seni Allah'ın yolundan şaşırtıp saptırırlar. Onlar ancak zanna uyarlar ve onlar ancak zan ve tahminle yalan söylerler. En'am Suresi yüz on altı.